Size bir soru sorsam, hep soruyorsunuz. En çabuk eskiyen, pörsüyen, solan nedir? Çoğunuzun aklına bahar çiçekleri gelir. Evet, dünya baharının çiçekleri insanlar. Bir hafta evle tahammülü yok. Bir hafta onun hayat seviyesine göre onu besleyebilecek havadan, sudan, toprağın kuvve-i imbatiyesinden mahrum bırakılınca çiçeklerden daha çabuk zevil hale gelir. Sürekli beslenmeye ihtiyacı vardır. Bir hafta eğer uzak kalırsa, düşüncelerini ele aldığınız zaman, düşünceleriyle onu müşahede ettiğiniz zaman o kadar mantık muhakeme boşluğuna rastlarsınız ki, bu da kurt girmiş demek onun düşünceleri içine. Hislerinde o kadar çok boşlukla karşılaşırsınız ki ve şaşarsınız. Hayret, inayet ilahi olmasa bu insan nasıl ayakta durabiliyor dersiniz. O kadar. Çok çabuk solan bir çiçektir. Öyle olmasa Allah günde beş vakit namazı teşri kılar mı? Camiye gitmeyi, sürekli cihadı. Çünkü bu insanın o kadar ayrılığa tahammülü yoktur. Sık sık ahdü peymanını yenilemeli. Sık sık bütünleşme dediğimiz şey neyse onu gerçekleştirmeli. Ve tıpkı bir kısım çiçekler gibi sürekli hep gözünü dikip ona bakmalı. Ve hayatiyetini onda bulmalı.